Çanak anten nasıl kurulur, takılır, ayarlanır adlı içeriğimize hoş geldiniz.
Aa. Aa.
Heykelin İscehisar mermerinden yapılmış olması.
Kuruluma başlamadan önce çanağın çekim yönünü bulup önünün kapalı olmamasına dikkat etmeliyiz. TürkSat 2A, 3A, 4A uydularımız Türkiye'den bu kıble yönünde bulunmaktadır. Doğru frekansla kıble yönünde yapılan arama kolaylık sağlayacaktır. Aynı zamanda çanağın yönü bulunduktan sonra çanağın çapı düşünülerek çanağın ayar sabitleme aşamasında dört bir yöne yapacağı hareketi de göz önünde bulundurularak antenin dönüşüne engel teşkil eden durumlar olmamalıdır. Çanak anteni ayağına taktık, duvarda denedik, dönüşünü, çekimini engelleyecek bir durum olmadığını gözlemledik ve bu şekilde deliklerini deldik. Ev türü çanak dübelleri genelde 8 cm kalınlığında, 5 cm uzunluğunda olup yuvaları 8 mm'lik uç ile delinebilir. Eğer yuvalarına olmazsa 9 mm'lik uç ile yuvaları genişletilebilir. Dübelleri yerine çakarken pulu, somunu üzerinde olacak şekilde çakıyoruz. Sonradan somununu ve pulunu çıkartıyoruz. Aksi takdirde çakarken somunun burmalı çivideki yuvası bozulacaktır. Ayağı burmalı çiviye taktıktan sonra önce pulunu sonra da somununu takacağız. Ana ayağı deliklerine taktıktan sonra yan ayaklar oturmazsa sağlı sollu değiştirelim. Yine de zemine bu şekilde oturmazsa pense ucuyla burayı yüzeye göre hafifçe eğip bükebiliriz. Pulunu koyup ardından somonu 10 numara C anahtar ile sıkıyoruz. Eğer sıkıştırma yaparken burmalı çivi dipten dönerse burmalı çivinin ucunu böyle pense türü bir şeyle tutup anahtarla sıkıştırabilirsiniz. Ayağımız bu şekilde çanak takımına hazır. Çanağın ayak borusundan aşağıya kayıp engellemesini sağlayan bu tırnağın bulunduğu kelepçeyi takarken bu tırnak yukarıda kalacak şekilde takmalıyız. Kelepçeli ayağın da çanağa takılması gördüğünüz gibi bu şekilde. Dikey ayarı buradan yaparken yatay ayarı da arkadan yapıyoruz. Ayar için antenin yatay dikey hareketlerini engellemeyecek kadar kelepçeleri sıkıyoruz. Çanağın bu bağlantı noktaları çanaktan kırılmış ise bu noktalar bu tür pullarla tamir edilebilir. Bu tamirat çanakta biraz pürüz oluşturacağından dolayı sinyalde %3-5 civarında bir düşüş olacağını da bilmenizi isterim. Bu F konnektörü parçayı kabloya bağlamadan önce kablonun ucunu 2 cm kadar açalım.
Kablonun üzerinde bulunan sargı tellerine dikkat ederek üst kabuğu hafiften keserek soyalım. Burada folyo görünümlü plastik kaplamayı kesip alalım. Aslında Taner Aydın kardeşimizin de belirttiği gibi
Şase folyosunun iç tarafı iletken olmadığı için iletim zayıflamasın diye yine iptal ediyoruz. Bakın, bir yüzleri naylona yapışmış oluyor.
ve sargı tellerini iyice geriye sardıktan sonra LNB ve uydu alıcısına bağlanacak kısımları dipten 2 mm kadar boşluk bırakıp açıyoruz. Sonra su yalıtım contamızı takıyoruz. Bu bağlantı şeklinde sargı telleri arkaya dolandığından dolayı kablo biraz kalınlaşacak. Aynı zamanda konnektörü vidalarken konnektörün dişleri sargı tellerini kısmen de olsa doğrayacaktır. Ucun konnektörden taşan 2-3 milim kadarını bırakıp gerisini kesiyoruz. Bu tür F konnektörlerin bu şekilde bağlanması da iletimi, mukavemeti artıracağını belirtmek isterim ve kabloların bu şekilde bağlanmasını da öneririm. Ve bu işlemi yaparken kabloların her iki ucunun da boşta olması gerekiyor. Bu sargı teliyle iç tel birbirine kesinlikle temas etmemelidir. Aksi takdirde sinyalin alınamaması ve cihazın bozulması söz konusu olabilir. 2-3 mm kadar bırakıp gerisini kesiyoruz. Her ne kadar çanak yönü, uydu sinyal bulucu ve cep telefonu iletişim cihazları ile bulunsa da bir ev kullanıcısı için en sağlıklı ince ayar kurulumu için izleçimizi yanımıza aldık. Şu anda sinyal 0 gözüküyor. Bunun için önce çanaktaki LNB ucunu takalım. Sonra çanaktan gelen kablonun diğer ucunu uydu alıcısına bağlayalım. Bağladığımızda sinyal seviyesinin geldiğini görüyoruz. Cihazlar arasındaki sinyal seviyesinin sağlıklı olduğunu görüyoruz. Kalite sekmesi de ilgili kanalın frekans değerini gösterir. Doğru frekans sıklık değeri ile kıble yönünde yavaş hareketlerle yatay dikey aramamızı yapalım.
Mermerinden yapılmış olması, kökeninin de Afyonkarahisar.
Sağ sol yani yatay ayarımızı en yüksek sinyal kalitesinde sabitleyelim.
Heykelin İscehisar mermerinde gitmesine engel olamaz.
Sabitleme işlemini saat yönünde tek tek eşit oranda sıkarak yapalım.
Böylece yeni bir
Aksi takdirde çanak yönünde kayma olacağından sinyal kalitesi de düşecektir.
Türkiye'nin girişimleriyle esere görüşmeler.
Yani aynı Kibele değil ama aynı.
Aynı şekilde yukarı aşağıya yani dikey ayarımızı da yapıyoruz.
Bizim evimize geldiğinde.
Çanak ayarını kaydırmadan dikey ayarımızı da en yüksek sinyal kalitesinde sabitliyoruz. Çanak yan olsa da LNB tam yatay konumda olmalıdır. Ayrıca böyle bir araçla da uydu ayarınızı hızlıca doğrudan yapabilirsiniz. Uydu alıcıya giden kabloyu LNB'nin ucundan çıkarıyoruz. Yaptığımız ara bağlantı kablosunun bir ucunu buraya bağlıyoruz, bir ucunu da LNB'ye bağlıyoruz. Uydu alıcısına giden kablonun ucunu da buraya bağlıyoruz. İbreyi çevirerek düğmeyi 5'e getiriyoruz. Doğru frekans ile kıble yönünde arama yapıyoruz. Doğru yöne yaklaştıkça ses inceliyor, doğru yönden uzaklaştıkça da ses kalınlaşıyor. Ayrıca iletişim cihazınıza bu uygulamayı yükleyerek bu adımları takip edip TürkSat ya da diğer uyduların yönünü kolaylıkla bulabiliyoruz. Çanak simgesine dokunuyoruz ve görüntülükte görünen uyduyu hedef noktamıza almak için iletişim cihazımızı hareket ettiriyoruz ve sonra çanak yönümüzü bu yönde sabitliyoruz. Otomatik frekans ve güncel frekans çizelgesi açıklamalar bölümündedir. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek desteğinizi bekleriz. Hoşça kalın.